Selamlar, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine annemin evindeyim, İstanbul'dayım ve sizlere çiğ börek yapacağız. 3 su bardağı un ekledim. Ortasına 1 adet yumurta kırdım. 1 su bardağı ılık suyum var. Hamurumu ilk önce yoğuracağım ve başlayalım. Ve kıymamın içine soğan rendeledim, tuz ekledim ve karabiber ekledim. Ve güzelce bunu karıştırdım. Ve kıymam hazır çiğ börek için. Ve ılık suyumu un ve yumurtanın içine ekliyorum. Tabii ki üzerine un ekleyeceğim. İlk önce bir kıvama gelsin istiyorum. Un ekleyeceğim üzerine. Bunu da kaldırayım şuradan çiğ böreğim için. Evet, hamurumu yoğurdum ve şimdi açmaya başlayacağım. Evet, hamurumu açmaya başladım ben ve küçük küçük toplar yaptım. Un serpiştirdim üzerine ve açma işlemine ben başladım. 3-4 tane yaptım ve devam ediyorum. Hamurumu yoğurdum bir güzel. Tamam anneciğim. Fazla büyük açmayacağım. Çiğ börek yapıyorum. Çok lezzetli oluyor çiğ börek. Çok severim çiğ böreği. Ve küçük bir yufka elde ediyorum. Çok ince yapmayacağım. Kıymamı yoğurdum sadece içine. Bir tane soğan ekledim. Kavurmadan soğanı rendeledim.
Ve içine çiğ böreğin içine karabiber, tuz ve sadece kuru soğan var. Yoğurdum. Bir çiğ böreğimi bu şekilde kapatıyorum. Ve bu arada çocuklar içeride bayağı coştular. İnşallah sizler iyisinizdir. Hamdolsun biz iyiyiz şükür. Annemin evindeyim, İstanbul'dayım. Bugün hava yağmurlu. Sanki şöyle bir sonbahar havası var gibi. Tabii kışta. Yeşillikler falan. Bayağı çok güzel manzara. Küçük bir hamur elde ediyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Çiğ börek hem kolay, 5-10 dakikada açılabilecek. Hani uzun böyle çok zor açmalı değil. Çok da yani ince bir hamur da açmıyorum. Uğraş da gerektirmiyor. İçine çiğ böreğini döşüyorum. Çiğ kıymamı döşüyorum içine. Çiğ börek diyorum yanlışlıkla bu arada. Gayet lezzetli, güzel. Oluyor. Ve bunları tavamda kızartacağım.
Ne yapıyorsun anne yine?
Çiğ börek yapıyorum oğlum. Evet, tavamı kızdırdım. Yağımı kızdırdım ve böreklerimi kızartacağım. Yağımın kızmasını bekliyorum bu arada.
Şeyle koyayım bakayım yiyecek mi? Sen.
Hangisi?
Farklı.
Belki Sare'ye?
Sare'ye de pek bir şey yediremiyorum şeyin dışında. Yani kekiklerinin dışında.
Değil mi? Ama yok, güzel besleniyor.
Hiç
O şey değil.
Besleniyor da hep de çorba olmaz ki.
Şimdi bebek ama o bebek şeyinde olduğu için. Tavamı, böreklerimi, kıymalarımı çiğ şekilde ekledim. Evet, ışığı da yakmamışım bu arada. <laughs> Çiğ böreklerimi kızartıyorum. Evet, böreklerimin tersini çevirdim. Gayet güzel kızarıyorlar bu şekilde. Ve pişmesini bekliyorum.